Kanalımıza hoş geldiniz. Beklenen gün geldi. Yaklaşık 12.7 milyon kişiye bayram ikramiyesi ödemeleri bugün başlıyor. Bakan Bilgin, ikramiyeler ödenmeye başlandı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, emeklilerin Ramazan Bayramı ikramiye ödemelerinin başladığını bildirdi. Bilgin yazılı açıklamasında yasal düzenleme ile emeklilerin bayram ikramiyesinin 1100 liraya yükseltildiğini anımsatarak şunları kaydetti. Emeklilerimize Ramazan Bayramı ikramiyeleri bugün itibariyle ödenmeye başladı. Bu kapsamda 12.7 milyon emeklimiz için toplam 12.3 milyon lira ödeme yapılacak. Bakan Bilgin, SSK emeklilerinin bugün emekli sandığı ve Bağkur emeklilerinin ise yarın bayram ikramiyelerini alabileceklerini hatırlattı. SSK emeklileri bugün, Bağkur ve memur emeklileri yarın bayram ikramiyesi hesaplarında görecekler. Emeklilere 1100 lira verilirken ölüm aylığı ve sürekli iş görmezlik ödeneği alanlara ise aylıkları oranında ödeme yapılacak. Bayram ikramiyesinden yeni emekliler de yararlanacaklar. Yasaya göre ikramiyeden yararlanmak için bayramın olduğu ayda emekli aylığının bağlanması şartı aranıyor. Bu kapsamda Ramazan Bayramı ikramiyesinden Mayıs'ta emekli aylığı bağlananlar da yararlanacak. Nisan ayı sonuna kadar emeklilik başvurusu yapanlara bu ay maaşlarının bağlandığı tarihte 1100 lira tutarındaki ikramiyeleri yatırılacak. Bu kişiler Kurban Bayramı öncesinde de 1100 lira alıp bu yıl çift ikramiyeyi cebine koymuş olacaklar. Haziran ve Temmuz'da emekli aylığı bağlananlar ise Kurban Bayramı ikramiyesinden yararlanabilecekler. Ağustos'tan itibaren emekli olanlar ise ilk ikramiyelerini önümüzdeki yıl alacaklar. Evet, bu konuda haberler geldikçe sizlere an be an aktarmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.